İkinci videom benim. Az önceki videodayken şey oldu çünkü konudan çok saptım. Ee, kreatin saç döker mi? Çok fazla sapmadan anlatalım hemen. Şöyle bir gerçek var. Saç dökülme olayı, saçın yani benim gibi dökülme olayı tamamıyla genetiğinle alakalıdır. Yani tamamıyla genetikle alakalı. Bunun başka hiçbir yönü kreatinmiş, e, steroidmiş. Steroid kullanan birçok sporcu var. Adamların saçları gırla durabiliyor. Yani steroid kullanan saçları hala sapasağlam yerinde. Kimisi steroid kullanıyor, saçları dökülüyor. Kimisi kreatin kullanıyor, saçları yerinde. Kimisi kreatin kullanmıyor, saçları kullanıyor, saçları dökülüyor. Kreatin saç döker mi adlı çalışma yaptığında, araştırmalar yaptığında genelde şu, şu yazı çıkar. Yani der ki hani bu kesin sonuçlanmamıştır, bu kesin sonuçlanmamıştır. Asıl olay aslında şu. Kreatinin saç dökme mevzusu, e, vücutta şimdi G H denilen bir hormon olması gerekiyor. Bu senin e, gen, gen haritanda gelen, senle birlikte yani senin doğumunla beraber senin gen haritanında dizili olan bir şeydir. Ben kendimden örnek vereyim. Hmm, benim saçlarım uzundu üniversite zamanında. Üniversiteden sonradan da uzun olarak kullandım ve gayet ince telli, e, dökülme, dökülme potansiyeli olmayan bir saç gibi gözüküyordu. Ama yirmi iki yaşından sonra saçlarım dökülmeye başladı. Babamın da saçları yirmi ikiden sonra döküldü. Abimin saçları yirmi ikiden sonra döküldü. Amcaoğlu vardı. Onun saçları yirmi ikiden sonra döküldü. Seyrelmeler başladı. yirmi iki yirmi üç yaş arasında bizim baba tarafında saç dökülmesi başlıyor. Doğal olarak bende de başladı. Bu da şunu da demek oluyor. Senin saç dökülme olayın, saç kel kalma olayın, e, efendime söyleyeyim ya da bazı hastalıkların tamamıyla genetik oluyor. Örnek verecek olursak tekrardan başka bir örnek. Örnek veriyorum, diş çürümesi değil mi? Baktığında sen dişine ne kadar iyi bakarsan bak ama senin genetiğinde varsa, ailede sürekli diş çürümesi, dişlerle ilgili problem varsa doğal olarak sana da yansıyor. Kalple ilgili problem varsa ailede bu doğal olarak sana da yansımaya başlıyor ufak ufak. Ee, çevrenizde vardır böyle işte bilmem ne dedesi kalp krizi yaşadı, şu yaşında işte bypass oldu falan. Onun oğlu da yavaş yavaş kalp sıkıntısı geçen kalp krizi geçirmiş işte efendime söyleyeyim e, bypass olacakmış falan tarzı böyle şeyler duyarsın. İşte bu genetikten gelen bir şeydir. Saç dökülmesi de genetikten gelen bir şeydir. Yani kreatini sen kullan gitsin kardeşim. Bu senin herhangi bir zarar, sana bir zararı yok bunun. Bu dediğim gibi eğer genetiğinde saç dökülmesi varsa kreatin sadece bunu hızlandırır. Steroid kullansan da bu da onu hızlandırır. Kreatin kullanmasan da saçın dökülecek. Kullansan da saçın dökülecek. Eğer varsa genetiğinde böyle bir bokluk, bu zaten senin başına gelecek olan bir şey. Ondan dolayı zaten kullan gitsin. Herhangi bir zararı, herhangi başka bir şey yok. Zaten yolun sonu belli. Ben de zaten bunu bildiğimden dolayı kreatin falan kullanmıştım zamanında. Ama saç dökülmesi ve kreatinin hiçbir alakası yok diyebiliriz. Alakası var dersek de ufak bir not olarak söyleyelim bunu. O da şu oluyor. Hmm, Sadece destekler. Yani saç dökülmen senin efendime söyleyeyim yavaş bir şekilde ilerleyecekse kreatin bunu hızlandırır. O da e, G H formülüne et, G H denilen bir hormon mu ne, öyle bir bok var. O etki ederse eder. Öyle bir şey vardı sanırım. Hatırladığım kadarıyla. O muydu lan o? Ya gen haritanla alakalı gene bir şey. Onu destekliyor. Diyeceksin ki çok saçma, kreatin neden böyle bir şey yapsın falan diye. Onu da hemen şöyle bir örnekle açıklayalım. Sigara aslında kanserojen madde değil. Yani kanserojen madde derken sigara içtiğin zaman aa işte kangren olacağım, akciğer S A olacağım, işte efendime söyleyeyim dişlerim dökülecek, e, parmaklarım kopacak falan. Bunlar aslında yok. Yani sigara sana böyle bir etki bırakmıyor. Sigaranın sende bıraktığı etki aslında şu. Senin vücudunda gen haritanla birlikte gelen bazı hastalıklar var. Bunlar e, mesela diyelim senin dedendi, tamam mı, şey vardı. Kangren olmuştu veya ne bileyim e, tümör vardı. Efendime söyleyeyim belli başlı bir hastalık vardı. Bu senin babadan gele gele böyle senin gen haritanın içerisine işleniyor. Bu aslında ortaya çıkmayacak bir şey, hastalık. Ama sen sigara kullanarak bu hastalığı hızlandırıp ilerletiyorsun direkt olarak. Yani baktığın zaman birçok şeyde görmüşsündür. Kimisi yani az önce bahsettiğim hastalıklardan yaşıyor. Sigara kullanıyor, işte akciğere vuruyor. Sigara kullanıyor, işte başka bir hastalık oluyor. Sigara kullanıyor, başka bir şey oluyor. Bunun sebebi işte onunla beraber gelen, doğumundan dolayı gelen genlerden dolayı. Yani onun vücudunda olan bir hastalık geni sigaranın etkisiyle hızlanıyor. Bu da şöyle işte az önce verdiğim örnek, kaç tane örnek verdim? beş dakika oldu anasını satayım. Saç dökülmen zaten vardır. Ailede dökülme vardır. Kreatin kullanırsın, bunu hızlandırırsın. Kreatin kullanmazsan da zaten var olacak bir şeydir bu. Hani dökülecektir ama o kadar hızlı değil, o kadar erken değil. Gibi. Thanks.